Piş. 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 Oğlum. Akşam akşam mı uyuyorsun? Oh anne ya, niye beni kaldırıyorsun? Akşam akşam ne güzel ben uyuyordum. Hadi gel. Saat 9 olana kadar matematik çalışalım. Saat şu anda 8:30. Evet. Galiba bugün erken uyumuşum. Bak 9'a kadar bu matematik çalışalım. Sonra ise hep 100 al, tamam mı? Alırım anne. Peki. Karşıma geç. Bu kaç? 1. Doğru. Bu kaç? 2. Doğru. Peki bu kaç? 2. Tekrar düşün. 1. 1 bak. 1, 2 sonra geliyor peki. 2. Hayır bak. İlk harfi Ü ile başlayacak. Ben sana pratik yoldan yapalım. 3. Günaydın. Bu kaç? 2. 2 kere 2 kaç? Sen çarpma biliyor musun? Çarpma mı? Bilmiyorum ki. Sen daha çarpmayı bile bilmiyorsun. Yine bir pratik yol yapalım. İlk harfi D ile başlayacak. Düşünüyorum, düşünüyorum. 4. Tamam. Bu kaç? 5. Doğru. Bu kaç? 5. Tekrar düşün. Ya kaç bu ya? Bilmiyorum. Bak. İlk harfi A ile başlayacak. 3 kere 2 kaç? 5. 3 kere 2 5 mi? Değil. Bu kaç peki? 6. Doğru, tamam. Bu kaç? 5. Tekrar düşün. Of. Kaç bu ya, kaç? 6. Hayır, 6'dır bak.
4 artı 3 kaç? 5 değil. Bak şimdi. İlk harfi Y ile başlayacak. Son harfi de I ile bitecek. O zaman bu 7. Doğru. Kaç peki? Bilmiyorum. İlk harfi S ile bak başlayacak. Hani bak. Sana bir örnek vereyim. Hani bak. Süper bilmem ne bilmem ne vardı ya. Onun tamamını ver. Süper bilmem ne bilmem nenin. Vereyim. 8. Tamam. O zaman bu sayı kaçmış? 8'miş. Hayır, 2K değil bu. 1K'li. Söyle. 8. Tamam. Bu kaç? Bu da 8. Değil. İlk harfi D ile başlayacak. Son harfi de Z ile bitecek. 9 doğurma. Ne diyorsun ya? Bak. İlk cümle, ilk kelimen doğruydu. İlk kelimeni doğru söyledin. Ama bir kelimeye daha yoktu. O zaman bu sayı kaç? 9. Tamam. Kaç? Bilmiyorum. Bak. Onlar basamağında 1. Sen onlar basamaklarını, birler basamağını, yüzler basamağını biliyor musun? Bilmiyorum. Tövbe yarabbim, bismillah. Bak. Onlar basamağına 1 ekliyorsun. Birler basamağına da 0 ekliyorsun. O zaman sayı kaç? 1 0. 1 0 değil bak. Sen İngilizce biliyor musun? Mini minnacık biliyorum. Mini minnacık. Ah yazık. O zaman bak, o zaman açıkın İngilizcesi ne? Bilmiyorum onu. 10. O zaman bu sayı kaçmış? 10'muş. Doğru. Bu kaç? 1 1. 1 1 değil bak. Bak. Demin onu söylemiştik ya, tamam mı? Ona 1 ekliyorsun. O sayı kaç peki? 11.
He, hele şükür. Bu kaç peki? Bu da galiba 12. Evet, doğru bildin. Şimdi gelelim bu elmalara. Burada kaç tane elma var? Bir tane elma var. Doğru. Peki burada kaç tane elma var? 2 tane elma var. Doğru. Peki burada kaç tane elma var? 2. Aa, nasıl da bilemez. Niye demin saymıştık ya? 1, 2, 3. O zaman burada kaç tane elma varmış? 3. Günaydın. Bu kaç? Burada kaç tane elma var? Burada mı? 2. 2 kere 2 kaç? 4. O zaman 4. Saat 9'a yaklaşıyor. Ben seni erken yatırayım, tamam mı oğlum? Tamam anne. İyi geceler oğlum. İyi geceler anne. Görüşürüz. Bye bye. Sabah olur. Oğlum. Efendim. Hadi kalk. Kahvaltı hazır. Peki. Bugün kahvaltıda sana pizza yaptım. Sen mutlu ol diye. Zaten bugün de senin sınavın var. Soruları iyi oku ve doğru yap, tamam mı? Eğer düşük alırsan seni terk ederim. Eğer yüksek alırsan sana iPhone alırım. <laughs> 100 almak istiyorum. Ya tamam. Hadi kahvaltını yap. Okulu saat 8.30'da başlıyor. Saat 8 bu. Şurada geliyor. Tamam. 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 Hadi okul formalarını giy. Giydim. Hadi gidelim. Görüşürüz oğlum. Görüşürüz anne. Bye bye. Görüşürüz. Hı. Sıram neredeydi? Oturayım.
Ay düştüm. Aa, Lost gelmiş. Evet, ben geldim, ne var? Hı. Düştün ya. Ondan. Aa! Wonder Woman geliyor. Ben de geldim. Bugün sınav var Wonder Woman. Evet, ben 100 almak istiyorum. Evet, ben de 100 almak istiyorum. Ben de 100. Ben de 100 almak istiyorum. Dırırırırırırırı, dırırı, dırırı, dırırırırırırırı, dırırı, dırırı. Ders başladı ama hala o laf yok. Buradayım işte, buradayım, buradayım. Tamam. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Bugün ilk ders sizi sınav yaptıracağım. Annem bana 100 al demişti. Şimdi hemen 100 alıyorum. O zaman hadi. De sınava başlayalım. Kağıtları dağıtıyorum. Soruları iyi okuyun. Tamam mı? Tamam. Alo, merhaba. Bir saniye arkadaşlar. Alo, merhaba. Ben sınavımı bitirdim. Nereye? Ben daha arka sayfaya yeni geçtim. Ben de arka sayfanın yarısındayım. Ben de. Ben de öyle. Ben çoktan bitirdim. <laughs> Evet, kim bitirdi? Ben öğretmenim, ben bitirdim. Ben, ilk ben. Buyurun. Kontrol edeceğim. Hocam, ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Tamam. Alayım. Kontrol. Öğretmenim, ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Uy. Tamam, verin. Kontrol edelim.
Lost 20. Ya of. Wonder Woman 90. Aa, yani bir şey değilmiş o da. Yani. Spider-Man 100. Yeah. Yeah. Burada istersen yandan yandan oynayabilirim. Susun. Spider-Man, yani öbür Spider-Man 80. 80. Ya 80 mi aldım ya? Of. Keşke 100 alsaydım. Keşke. Olaf 70. Of. Ben 70 miyim? Of. Tamam. Dersimiz bitti. Çıkabilirsiniz. Tamam. Yeah. Anne. Yine mi duş kaldığında böyle sırıtıyorsun? Kaç aldım söyleyeyim mi? 20. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Artık benim evimde değilsin. Başkasının evine git. Tövbe tövbe.